Şimdi bizim bildiğimiz hani mor, mavi, işte sarı, kırmızı, turuncu, yeşil, hani böyle bir sıralamamız vardı ya, ışık sıralaması. Bunlar tabii ki fotosentezde önemli çünkü fotosentezin renk çeşitlerinde kullanacağız. Ama biz fotosentezde diyoruz ki bizim amacımız arkadaşlar görünür ışığın olması. Şimdi güneşten 3 çeşit ışık geliyor. Dalga boyu küçük olan mor ötesi ışınlar. Bizim görünür ışığımız ve daha uzun olanlar, dalga boyları büyük olan kızılötesi. Şimdi arkadaşlar hani fizikten bilmeniz gerekiyor ya da öğreneceksiniz. Mor ötesi ışınlar ve kızılötesi, bir de bizim görünür ışığımız yani beyaz ışığımız var. Dalga boyu küçük olursa enerjisi fazla oluyor. Mor ötesi ışınların enerjisi fazla. Çünkü dalga boyları küçük. Enerjisi fazla olan grup. Bu da enerjisi az olan. Şimdi mor ötesi ışınlar, bitkiler bunu fotosentezde kullanamıyor. Sebebi enerjisi fazla olduğu için bitkinin ölümüne yol açar. Bitkiyi öldürür. Enerjisi az olan kızılötesi ışınlar bu radyo dalgalarında, radyo frekanslarında kullanılan ışınlar, hani en kısa yoldan bilmeniz. Bunun da enerjisi yetmiyor fotosentez için. Fotosentez için yeterli değil. O yüzden biz en mantıklısı neyi kullanıyoruz? Fotosentezde görünür ışığı kullanıyoruz. Zaten hani renk kavramlarını fotosenteze etki eden etmenlerde hangi ışıkta daha çok olur, hangi ışıkta daha az fotosentez olur diye tek tek vereceğiz. Şimdi diğer bir şey, ışık bir cisme çarptığında ne olur? 3 tane cismimiz var. Işık bir cisme geldiğinde, çarptığında ne yapabilir? Yansıyabilir. Direkt geçebilir. Hani hiçbir şey olmamış gibi. Direkt geçişi yapabilir. Tabii hani bir fizikçi kadar açılarıyla maçılarıyla çizmemizi beklemeyin. Çünkü bize o kısmı ilgilendirmiyor. Ya da ne yapar? Soğurur. Yani üç aşama var arkadaşlar. Yansır, yansıtılır, geçirilir ya da soğurulur. Şimdi yansıtıldığında zaten hani bir kısmı soğurulabilir diye de düşünebilirsiniz. Şimdi bir cisme ışık çarptığında 3 aşama var dedik. Yansıtılır, geçirilir, soğurulur. Fotosentez için önemli olan soğurulması. Işığın klorofil tarafından soğurulmasını istiyoruz arkadaşlar biz. Işık Klorofil tarafından soğurulur. Başka bir şey daha düşünmenizi istiyorum. Şimdi bakın dedim ya, parça parça olacak, bunların hepsini birleştireceğiz. Şimdi elektron yörüngeleri var değil mi? Şimdi bu yörüngede herhangi bir elektron olsun. Ya da şöyle düşünün. Bir metale enerji, ışık çarptırdığınızı düşünün. Metaldeki elektronlar yörünge değiştirecek. Yani ona dışarıdan bir enerji verdiğinizde bu elektron ne yapacak? Yörünge değiştirecek. Dışarıdan enerji geldiğinde. Elektron yörünge değiştirdi. Yörünge değiştirdikten sonra bir üst yörüngeye geçti elektronumuz. Daha sonra kendi kararlı yapısını korumak adına bu elektron ne yapacak? Tekrardan yörüngesine geri dönmek isteyecek. Yörüngesine dönerken de kendine verilen enerjiyi ne yapacak? Yani ısı, ışık herhangi bir şekilde bu enerjiyi dışarı vermeye başlayacak. Ve yörüngesine dönerken, yani buradan kendi yörüngesine dönerken elektron aldığı enerjiyi geri verecek. Bu sayede ne yapacak? Kararlı yapısını koruyacak. Böylece kararlı yapıyı korur. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar bizim işimize ne yapacak? Işığı hani söylemiştim, fotosentez etki eden etmenlerde kullanacağız. Klorofilin ışığı soğurması gerekiyor. Ve klorofile gelen ışık klorofil tarafından soğurulduktan sonra klorofildeki elektronlar yörünge değiştirecek ve tekrardan kendi yörüngelerine dönerken eldeki enerjiyi açığa çıkaracaklar. Ve eldeki enerji sonucunda da biz ATP sentezleyeceğiz arkadaşlar. Hani bizim işimize yarayacak kısımlar bunlar. Peki başka neyimiz var? Bir fotosentez tanımı yapalım artık. O kadar anlattık. Fotosentez nedir? İnorganik maddelerin ışık ve klorofil yardımıyla, bakın kloroplast demiyorum. Çünkü prokaryot hücreler var, klorofil diyorum. Işık ve klorofil yardımıyla organik maddelere dönüşmesi. Yani ne? 6 karbondioksit ve 6 suyun ışık ve klorofil yardımıyla Glikoza, yani C6H12O6'ya ve 6 oksijene dönüşme işi nedir arkadaşlar? Fotosentezdir diyoruz. Sistemde şu var. İnorganik maddeler neye dönüşüyor? Organik maddelere dönüşüyor. Işık enerjisi, o da kaybolmuyor. Hani enerji dönüşebilir demiştik ya. Glikozun bağlarındaki kimyasal bağ enerjisine dönüşüyor. Peki fotosentez nerede gerçekleşiyor? Eğer prokaryot bir canlıysa tabii ki sitoplazmada. Ama ökaryot bir canlıysa nerede? Kloroplastta. Şimdi hani az önce oksijenli solunumda nasıl mitokondrinin yapısından bahsettiysek, şimdi de fotosentezde kloroplastın yapısından bahsedelim. Kloroplast aynı mitokondri gibi çift zarlıydı. Böyle granum adını verdiğimiz yassı disklere sahipti. Özelliği neydi? Çift zarlıydı. Stroma ve granumdan meydana geliyordu. Stromada karanlık evre, granumda aydınlık evre gerçekleşecek diyeceğiz. Çünkü granumda ne var? Klorofil pigmenti var. Kendine ait DNA'sı, RNA'sı ve ribozomu var. Aynı şekilde hani nasıl oksijenli solunumu anlatırken şey dedik. Kristada ve Matrix'te gerçekleşenler, işte ETS yolu Krista'da, Krebs'te, Matrix'te gerçekleşiyor dedik. Burada da stroma ve granumda gerçekleşen aydınlık ve karanlık evrelerden bahsedeceğiz artık.